Merhaba arkadaşlar, Burak FC 24'tenin yeni bölümüne hoş geldiniz. FC'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son Sevilla maçına çıkacaktık. Tam oradan devam ediyoruz bakalım. Sevilla maçında neler yapacağız, neler edeceğiz. Yine güçlü Real Madrid sahada her şeyiyle savaşa hazır sayın seyirciler. Ligde harika başladılar. Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe maçı tabii istediğimiz gibi bir maç olmadı aslında. Burak o maçta kafayı veremedi. İşin aslı buydu. Ama diğer maçlarda her şeyi yapacağına inancımız tam. Bellingham. Burak kötü pas. Luka Bakio. Pedrasso. Çok güzel müdahale Burak'tan. Lukaku'dan Burak. Burak aralara gitti. Burak çok güzel gidiyor. Burak gidiyor. Vurdu Burak. Oo. Sol ayak direkten içeri. Dakika 4'te geldi gol. Çok güzel gol. Sol ayağıyla geliyor. Bakın direğe oradan bam diye içeri sokuyor. Zaten direğin sesi de gelmişti sayın seyirciler. Güzel bir gol. Real Madrid 1-0 öne geçiyor Sevilla karşısında. Hemen maçın başında Vivian, Luka Bakio. So, Pedrosa. Burak orada garip bir şekilde faule uğradı. Valverde Burak'ın önüne. Burak bir daha açtı topu. Oradan da gitti. Burak kaleye bakıyor. Burak! <laughs> O ne lan Burak? Klas bir şey yaparız dedik, olmadı ya. Havalı bir şut deneyeyim dedim orada. İşin aslı ama istediğimiz şeyi yapamadık. Robertson. Burak pasını indirdi yeniden. Aldığı gibi geri atıyor çünkü orada bir pozisyon arıyor. Burak sıçtı. Burak ne yaptın öyle lan sen? Ocampos. Suso. Burak gerilerden gelip kendini affettirmeye çalıştı. Olivier T. Gomez. Çok iyi müdahale Robertson'dan. Şimdi Burak yeniden. Burak çok klas gitti. Burak önünü açıyor. Burak son sürat gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya kalacak gibi. Burak geldi. Burak bu sefer bir şut denedi ama kaleci güzel kurtarıyor. Havalı. Evet, korner kullanıldı. Burak kafayı vurmayı denedi ama top ona gelmedi. Şimdi Luka Bakio'dan top. Burak'ın önüne. Burak şutunu vurdu. Kaleci Terracciano. Kaleyi dövüyor şu saatlerde Real Madrid. Korner kullanıldı. Yukarıdan ama Bellingham. Evet, Burak orada sıçtı pozisyona. Luka Bakio. Vivian. Pedrosa, Luka. Burak'tan müdahale, taç, dakika 24 sayın seyirciler. Real Madrid Sevilla karşısında 1-0 önde götürüyor maçı.
Pedrosa oynadı. Luka'dan güzel hareket. So önüne açtı biraz topu ama hemen kaptık orada topu. Şimdi Bravo. Oğlum çok güzel geçiyordum aslında lan. Tak tak yapacaktım. Fakat olmadı. Güzel orta. Rafa Mir. Courtois çok kötü bir gol yiyor. Çok rahat tutabileceği bir gol yiyor. Yani yememesi gereken bir gol yiyor desek hata etmiş olmayız. Ama hemen ceza gelmeli. Burak çok hatalı bir pas. Gomez'e gitti top. Burak'tan güzel bir çalım. Gomez. Dakika 32. Gomez, Campos. Çıkmadı top. Bellingham oradan buraya. Burak buradan süratle gidecek gibi duruyor. Topa da yapıştı, bırakmıyor. Oradan pasını verdi. Vinicius Junior, Lukaku. Lukaku. Çok uzaktan bir şut. Korner. Korner kullanılıyor. Şimdi top çıkarıldı. Burak topla döndü. Burak oradan kendine bir alan yaratma peşinde, pasını verdi. Lukaku. Ve durum 2-1. Hadi dedi o atsın. Netti ya, oradan o pas da verilmesi gerekiyordu yani. Güzel gol geldi. Durum 2-1 oldu. Real Madrid 2'yi buldu. Ocampos. Ocampos'ta ne çalımlar var la böyle. Burada güzel çalımlar atıyorlar ha. Bir orta kafa. Bellingham'dan Burak. Burak attı topu ama kötü pas. Suso. Ocampos. Güzel müdahale Robertson'dan ama bırakmadı topu Ocampos. Evet, şimdi Burak orada. Of, mükemmel de bir çalım attı. Robertson'la çıkıyor Real Madrid. İlk yarı bitiyor sayın seyirciler. Real Madrid 2-1 önde kapatıyor ilk yarıyı. İkinci yarıda açıkçası en az 2 gol daha bekliyoruz. Bunlardan birinin de Burak'tan gelmesini istiyor gönül. Marcio. Yo, Marka olan Marcio değil. Gomez. Oliver. Çok güzel müdahale Tchouaméni'den ama top yeniden onlarda kalıyor. Ocampos. Suso. Oğlum bu Ocampos ne güzel oynuyor lan. Rafa Mir. Evet, top şimdi Madrid'de. Burak arkadaşlarına baktı. Topu aşağıya Bellingham'a. Bellingham'dan oradan pas. Burak aradan yeniden pasını bıraktı Vinicius Junior. Lukaku. Vinicius. Ama orada biraz yavaş kaldı. Topukla pas yapsa belki. 3 numaranın yediği boku görüyorsunuz. Luka bakıyor. Luka. Kalede dikkatli Courtois. Üstüne gelen topu tuttu. Bu arada ben kaleciyi oynattım orada arkadaşlar.
Şimdi Militao'dan Burak topu aldı. Oradan ilk çalım başarılı. İkincisinde de başarısız. Onu da yapsa harika olabilirdi. Pedroso'dan Luke. Güzel müdahale. Burak oradan geldi, topu çıkardı. Şimdi yine buradan bir depar atabilir. Attı pasını Lukaku. Lukaku çok kötü. Çok kötü bir hata. Top oradan gidiyor. So. Gomez. So. Araya girdi Robertson. Robertson da iyi bir transfer oldu Real Madrid için. Şimdi Burak. Burak Lukaku'ya doğru bakıyor. Ona attı pasını. Bir daha istiyor pası Burak. Lukaku'dan Burak aldı. Attı pası. Vinicius Junior %100'ü kaçırdı. %100'ü kaçırdı Vinicius. Hiç olmadı bu Vinicius. Korner kullanıldı. Burak kafa vurmayı deniyor. Vuramadılar. Top gerilere kadar gitti. Banza. Luka. Sovama Gabriel. Müdahaleyi yapıyor Valverde'den Burak. Burak oradan kaleye vurdu. Çok yavaş bir şut. Daha güçlü vurmamız lazımdı ya. Hafif gitti. Dakika 69. Nasıl kaçtı o top ayağından? Marcao. 2-1 yeterli bir skor değil. Ancelotti gol istiyor. Offside değil mi? O yok değiller. Şimdi Tchouaméni'den Burak. Burak hemen attı pasını. Vinicius Burak'ın önüne istiyor. Burak aldı. Burak şimdi buradan bir daha aldı topu. Faul yok diyor hakem. Burak oradan aradan da soktu. Buradan şutunu da çekti ama iyi bir şut olmuyor. Gomez oyundan çıktı sayın seyirciler. Burak'ın 7 şutu var kaleye. Maalesef biri gol olabildi. Kaleyi bulan şut sayısı çok da... O neydi lan öyle? Allah Allah, çok garip bir an oldu ha. Burak aldı verdi. Aralardan pasını attı Tchouaméni, Lukaku, Vinicius, Burak ama orada rakibine çarptı top. Sow. Rosviel. Sow yeniden. Şu işte bu. Tchouaméni. Burak orada pasını. Ah. Çok güzel ayak koydular. Dakika 82 artık. Ocampos araya girdiler. Yine aldık topu. Şimdi Real Madrid çıkmayı deniyor sayın seyirciler. Burak pasını attı Lukaku'ya. Lukaku'dan Vinicius. Vinicius Burak'a atar mı? Atmadın ama. Atsana be oğlum. Atsa ben gol atacağım. Amacım o yani. Suso.
Ocampos dakika 86. Orta geldi. Militao. Burak kafayla indiriyor Tchouameni. Robertson'dan pas. Dakika 87, son atak olabilir artık Real Madrid için. Burak tüm enerjisini harcamış durumda. Pasını aradan yine de güzel verdi Bellingham. Bellingham Burak istiyor ortaya. Bellingham zorlama dedi Burak. Burak güzel geldi. Şutunu da çekti ama. Terracciano. Artık son atak sayın seyirciler. Korner kullanıldı. Kafa! Bir korner daha. Korner kullanıldı. Burak. Olmadı yine. Immobile. Ve maç bitiyor sayın seyirciler. Sevilla 2-1 kazanıyor. Real Madrid. <laughs> Real Madrid 2-1 kazandı. Daha çok gol atabileceğimiz bir maçtı. Biraz havalı goller denedik. Biraz artistikler denedik. Bunun etkisi oldu. Kaçırdığımız goller oldu ama 3 puanımızı aldık. Önemli olan da bu. Güzel bir galibiyet. Ama daha iyi olurdu. Yani daha iyi olabilirdi. Yüksek maç performansı. İyi oynadık tabii. Yeni oyuncu gelmiş ha. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun kardeşim. Robertson'cım. İnşallah senden de bol bol güzel şeyler göreceğiz kulübümüze. Şimdi deplasmanda Real Sociedad maçı var. Real Sociedad. Tabii bizim klasmanımızın çok... Ya gerçi Real Madrid'de bir Barcelona var burada arkadaşlar. Başka da yani rakip yok. Kim kapışacak bizle bilmiyorum. Neyse görelim bakalım. Rakibimiz nasıl bir takım?
This is when it really hit home. Kickoff time is almost upon us. A colossal game featuring two teams that truly deserve to be on the big
Oğlum nasıl bir marş çalıyorlar? Arkada Türkçe gibi geldi bana.
Will they do it?
Aynen aynen çocuklar böyle böyle gibi. Evet, Real Madrid Real Sociedad maçındayız sayın seyirciler. Madrid Sociedad'la oynuyor. Ve maç Real Sociedad'ın evinde, Real Arena'da. Costa. Garip gitti top. Kimpembe. Enes Ünal. Enes Ünal Sociedad'da devam ediyor. Zubimendi. Joaguera, Zakarian. Ayhen. Orada bırakmadık topu. Araya girip alalım. Korner gibi sayın seyirciler. Evet, korner kullanılacak. Bu korner bize yarar. Buradan çıkıp yine bir kontradan golü bulma ihtimalimiz yüksek. Korner kullanıldı. Kafalardan top Burak'ın önüne geldi. Şimdi Burak buradan deparlamayı açar derken Kimpembe çok güzel gelip aldı topu. Chavez çok güzel çalım. Önüne de açtı. İçeri mi atacak? Gabriel kapattık önünü. Bir türlü alamadılar ama Topu oradan çıkartmayı becerdi Real Madrid. Şimdi Vinicius Junior, Bellingham.
Real Madrid certainly did enough in their last game against Sevilla.
Burak attı. Burak oradan pasını verdi Vinicius'a. Vinicius bir daha ona atıyor.
How might this one go, Stuart?
Burak oradan araya baktı.
Well, Derek, as the table suggests, it's been a poor start to the season, and unless they improve, it's going to be a really difficult campaign for them, I think.
Lukaku'ya gitti dedi, gitmedi Lukaku. Şimdi Burak araya sokulmayı denedi ama araya güzel girdiler. Zakarian. Enes Ünal. Güzel müdahale. Zubimendi.
And Real Sociedad did well to win the ball back.
Ayen. Kimpembe. Ön alan baskısı var Madrid'e. Hala gol yok. Ön alanda pek iyi bir baskı kuramadı aslında Madrid.
Moving the ball forward with purpose, but a good piece of defending to bring it to an end.
Sociedad bu dakikalarda daha etkili diyebiliriz ama şimdi tehlike olabilir. Vinicius Junior pasını verdi, kötü gitti. Kimpembe orada alıyor. Attı pasını Zakarian. Peki Zakarian.
Takefusa Kubo.
Tehlikeli geliyorlar solayla.
Bit of running room now on the wing.
Sola içeri baktı. Attı pasını. Chavez. Arkaya doğru sola.
Will he play it in?
Burak araya çok güzel girdi. Oradan topu çıkardı. Adeta uçarak gidiyor sayın seyirciler derken Simakan çok iyi müdahaleyle topu aldı.
Well, many people have made this fellow the focus of attention ahead of today's match, taking on his old club, and that can bring with it a few complications.
Zubimendi. Javi Guerra.
Well, for some reason, playing against your old club can be difficult.
Kimpembe.
You just feel that bit of added pressure.
Kimpembe kaptan.
I hope it doesn't affect him today.
Maçta çok etkili bugün.
Trent Alexander-Arnold.
Evet, Alexander Arnold. Burak istiyor ondan topu.
Alexander-Arnold.
Burak kafayla da indirdi. Lukaku mükemmel.
Lukaku. Bellingham! And a goal to give them the lead.
Oo! Bu ne güzel bir gol oluyor sayın seyirciler.
They have their reward.
Alexander Arnold'dan Burak'a. Burak mükemmel bir pas Lukaku.
Well, it's a very simple finish in the end, but his movement was really good.
Bellingham da oradan affetmiyor ve 1-0 öne geçiyor Real Madrid.
He just gave himself a bit of space in the box when it mattered most.
Gerçekten çok keyifli bir gol oldu.
So underway again here.
Lukaku'nun özellikle pası tam Real Madrid'e yakışan bir pas.
1-0 the score.
Harika bir gol.
Kimpembe.
Kimpembe.
Munoz.
Ayen. Javi Guerra.
Promising attack this.
Guerrera mı? Javi diye de okunuyordur bu büyük ihtimalle ama.
But really sticking to their task defensively.
Burak. Arkadaşının koşusunu gördü. Geriye doğru attı topu.
Alexander-Arnold.
Oradan çok güzel pas.
Federico Valverde.
Valverde.
And defensive play to be applauded.
Valverde aradan bir daha aldı topu. Tchouameni Burak koşu yoluna doğru istedi. Burak aldı, vurdu topu.
Opportunity!
Çok kötü şut.
And just narrowly wide in the end.
Çok kötü şut, yakışmadı. Yakışmadı Burkito Gonzalez da Frenze. Costa kullanıyor. Bellingham kafayla indirdi Burak'a. Burak Vinicius Junior paslaşması. Garip bir şey yaşandı. Ulan Lukaku aldın sandım topu. Burak oradan aralardan.
Oh, fancy footwork. Well, in the final analysis, it was good defending.
Sıçtı biraz. Enes Ünal attı pası Zakarian. Aşağıya doğru şimdi oyunu açtılar. Sola.
Here's Chavez.
Chavez. Zakarian yeniden alıyor.
Now, who can he play it to? Well, it came to nothing in the end.
Valverde. Güzel müdahale. Burak oradan Lukaku'ya attı. Şimdi Lukaku.
That will be all for the first half here at the Riyadi Arena.
Lukaku'dan akıl dolu bir pas. O neydi oğlum öyle ya? Harbiden inanılmaz bir pas oldu.
So the two teams have switched around and the second half is underway.
Avigo Herrera, Zubimendi, Chavez. İkinci yarıda Madrid'den yine gol istiyoruz. Daha çok gol atmalı Madrid. Vinicius Junior. Robertson. Burak.
He has time to play it over.
Pasını attı. Lukaku.
Oh, this looks useful.
Lukaku ne yapıyorsun oğlum sen ya? Enes Ünal. Taki.
Attacking with vigour.
Tehlikeli geldi Sociedad. Enes Ünal. Enes Ünal. Kaleci Courtois.
That off the keeper.
Burak buralardan koşmayı seven bir isim.
Well, they can bring it out now. An exciting La Liga match in prospect here on EA TV.
Burak çok güzel geçti ilk rakibini. Önünde Kimpembe var. Onu da geçti. Burak geçti.
It's Real Sociedad versus Valencia.
Bir daha geçti. Vurdu da şutunu ve mükemmel bir gol attı.
Is it going to be? And a goal it is for Real Madrid.
Çalımlar. Uzun bir koşu ve 2-0'ı buluyor Real Madrid.
They are on a victory course.
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
Kimpembe'yi bu şekilde egal ettikten sonra yakalayamadılar onu.
They're so quick to get out from the back, and it's a great finish.
Ve 2-0'ı buldu Real Madrid.
He holds off the defender, keeps his composure, and finds the back of the net.
Zubimendi, Chavez.
It's a marvellous goal.
Bakalım ne yapacak sayın seyirciler Sociedad. İyi de oynuyorlar ama aradaki kadro farkı devasa.
Ayen Munoz. Kimpembe. Munoz.
Munoz aynen Burak araya girdi.
And they have possession again.
Pasını verdi şimdi Vinicius Junior, Lukaku. Lukaku oradan Bellingham.
And Bellingham.
Bellingham.
Incisive pass.
Hadi Valverde.
Oh, could be a chance. A goal here, giving his team precisely what they were looking for.
Durum oldu 3. Real bir anda ağırlığını koydu.
Now he deserves to celebrate it.
Bir anda ağırlığını koyunca Real Madrid durum 3'e döndü sayın seyirciler.
Well, as you can see, the weight of the through ball is key to this goal. And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Sociedad dağıldı.
There's no stopping that. What a great finish.
Zakarian, Enes Ünal,
Unal. Ayen Munoz.
Ayen,
It's Kimpembe now.
Kimpembe üzgün. İlk yarı iyi de oynadı ama takımı 3-0 geride kendi evinde.
Simakan. Takefusa Kubo. Sola.
Sola Chavez. Yeniden sola. Chavez. Sola. Sola.
It comes to nothing in the end.
Burak'la oradan galiba çıkacak Burak. Evet. Buradan yine kendisi gitmeyi deneyecek gibi duruyor ama Vinicius'a bıraktı topu.
And new developments at the Estadio de Vallecas. Alex Scott.
Vinicius Junior Burak araya doğru koştu. Şimdi aldı önüne Burak. Oradan vurdu şutunu ama.
Sorry, Alex, could be a goal here. Oh, tremendous work from the keeper to avert the danger.
Biraz uzaktan oldu şut. Biraz daha gidebilirdi aslında. Yalnız herifler oradan ne çevirdiler la topu.
Well, for understandable reasons in this case, we had to cut off Alex.
Biraz daha gidebilirmişim ya.
For clarification, Osasuna have scored in that match.
Biraz daha gitsem olurmuş.
And they're in front at the moment by 2 goals to 1.
Sola. Çok iyi müdahale.
An effective challenge.
Burak buradan gider. Aralardan gitti.
Getting forward.
Burak şutunu da vurdu ama Costa.
Oh, good work to deny the opportunity.
Bayağı da bir zorladık ama olmadı. Şimdi korner kullanıldı.
Substitution time it is here.
Burak kafayla vuruyor ve golünü de atıyor.
A goal! That's two for him today.
İşte bu.
They simply can't stop him.
<laughs> Kafa golü istiyorduk, sonunda attık ya.
No wonder he's celebrating.
İrfan Can Kahveci arkadaşına da selam yolluyor.
Well, here you can see it again.
Bak oradan koştuk koştuk geldik.
It's a superb cross, just asking for someone to go and meet it, which makes it a fairly simple finish in the end.
Orta alandaki boşluktan. Dan. İki bacak da açılmış.
It's a really good goal.
Evet, durum 4 oluyor. Alexander Arnold çıktı oyundan bu arada sayın seyirciler. Real Madrid 4'ü buldu.
And this is turning into something of a rout.
İkinci yarı adeta gol yağmuru.
4-0. Mohamed Simakan.
Hatta sağanak bir dolu yağıyor.
Sola.
Üstüne üstüne Sociedad'ın.
Simakan.
Simakan.
Takefusa Kubo.
Taki taki taki.
Another La Liga treat in store for you soon on EA TV.
Robertson.
It's Real Madrid versus Celta Vigo.
Burak'ın önüne çok güzel pas. Burak güzel kontrol. Burak harika bir hareket. Burak o neydi orada? Chavez değişik bir şekilde kaydı ama iyi Burak'a değmedi o. Yoksa çok tehlikeli bir müdahale olabilirdi.
On the ball, Chavez. Right, I'm hearing in my headphones there's been a goal at the Visit Mallorca Estadi.
Ve sakatlık olabilirdi bu kadar iyi gidiyorken Burak Real Madrid'de.
So without further ado, it's over to Alex Scott.
Yes, it's another goal for Barcelona.
Burak sıçtı.
They're back in this now with 84 minutes played.
Barcelona'da 3 yapmış ha.
Cheers, Alex.
Ama parça bizim bu formumuzla bizi durdurması çok zor ya. Bizim takımımız çok güçlü oğlum.
Zubimendi.
Yani bu takımı kimse durduramaz bence.
The defenders know you can't really allow space like that.
Şampiyonlar Ligi şampiyon... Offside.
And there it is! But hang on, the flag has gone up and it's not going to count.
Oyarzabal'cım offside koçum offside. Şampiyonlar Ligi şampiyon olmamamız için hiçbir neden yok diye düşünüyorum arkadaşlar.
Well, it was a close call, but he is just offside. Good finish, mind you.
Yani çok çok iyiyiz çünkü.
There to take it away.
Militao. Burak koşu yoluna istiyor topu. Aldı şimdi yukarıdaki arkadaşına baktı.
Real in a good position out wide.
Çalımını attı.
The inside route looks promising.
Sokuldu. Pas hatası ama oradan güzel kapıyor. Luka. Evet.
And the referee says that will do it.
Maç bitiyor sayın seyirciler.
It's the end of the game and it's a victory for Real.
4-0 net bir skorla kazanıyor Real Madrid. Parçalıyor Real Sociedad'ı ve 3 puanını hanesine yazdırıyor sayın seyirciler. Oğlum bu sezon akıyoruz be. Maşallahımız var. Harbiden çok tatlı. Oo, önümüzdeki maç Celta Vigo. Celta Vigo'dan sonra kim? Chelsea. Bakalım neler olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.